Demiştiniz. Hatta saldırıya uğradığınızı da söylemiştiniz. Bazı siyasiler tarafından örtbas edildiğini de söylemiştiniz. Sizi tehdit eden kim ya da kimlerdi? Ve Sinan Ateş cinayeti ile ilgili bildikleriniz nelerdir ya da bildikleriniz var mı? Bu olayı siyasiler örtbas ediyor olabilir. Fakat halk ve medya ile birlikte olup Sinan Ateş'in hakkını aramak yerine ya da bu konu hakkında daha uzun süre konuşmak yerine neden bir süre sonra sustunuz, daha fazla yorum yapmadınız? Sinan Ateş cinayetine aydınlatılmasına öncülük etmediniz ve bu örtbas eden siyasiler kimlerdir, bir bilginiz var mı? Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Şimdi Murat Bey, bana haksızlık ettiğinizi düşünüyorum. Şöyle, en son Bursa ziyaretimde yaptığım konuşmadaki videosu var. Benim her konuştuğumun videosu var. Yani ben nedense hiç konuşmadıklarım üzerinden itham ediliyorum. Var videosu. Sinan Ateş cinayetini en son iki gün önce Bursa'da Cuma günü yaptığım konuşmada Sinan Ateş'in memleketinde ifade ettim. Ondan önceki gün Balıkesir'de Sinan Ateş'in, biliyorsunuz rahmetle anıyorum, kökeni Balıkesir'den gelmedir. Sinan Ateş'in kendi köy derneğini ziyaret ederek orada ifade ettim. Yani daha son bir hafta içerisinde en az dört veya beş defa ifade ettim. Sizin duymuyor olmanız veya medyanın bu söylediklerimizi size ulaştıracak yayınlar yapmaması bizim onu söylemediğimiz anlamına gelmiyor. Bakınız, Sinan Ateş menfur bir cinayete kurban gitti. Buradan açık ve net söyleyeyim ki herkes duysun. Sinan Ateş'in katlinin örtbas edildiğine dair bende de izlenim var. Ben mahkeme değilim, ben hakim değilim, ben soruşturmayı yürüten savcı da değilim. Senin gibi bir vatandaşım ve dışarıdan izlediğimi söylüyorum. Sinan Ateş'in ben birkaç defa ailesini ziyaret ettim. Musa amca bana ne dedi biliyor musunuz, rahmetlinin babası? Oğlum dedi, biz dedi Sinan'ın dedi anasıyla sana çok dua ettik bana. Niye dedim Musa abi, niye bana dua ettiniz? Dedi ki sen de çok saldırıya uğradın dedi. Evet, ben çok saldırıya uğradım. Örneğin benim eşim Yozgatlı. Yozgat'ta iki bin M H P Genel Başkan adaylığı sürecinde Yozgat'a gittiğimizde yaklaşık dört yüz kişi bize saldırdı. Yaklaşık dört yüz kişi. on iki Eylül öncesinde bilirsiniz. O dönemlerde insanlar karşılıklı olarak birbirlerine bir takım saldırılar yaptığında bile insanların eşi çocuğu yanındayken yapmazlardı. Benim yedi yaşındaki kızım minibüsün içerisindeyken, benim olduğum aracın içerisindeyken büyük bir kalabalık aracı yıkmaya çalıştı. Üniversitede benim konuşma yaptığım kürsü devrildi. Bağcılar'da benim aracın gece bütün tekerleri çizildi. Başka yerlerde başka saldırılar oldu. O saldırılar olurken Sinan Ateş'in babası ve anası inşallah Sinan Oğan'ın başına bir şey gelmez diye dua etmişler bana. Dedi ki biz sana dua ederken bizim Sinan'ımızı elimizden aldılar dedi. Ve bana söz ver dedi. Senden hiçbir şey istemiyoruz. Sinan Ateş cinayetinin aydınlanması için elinden geleni yapacağına bize söz ver. Hem Musa abiye hem anacığına hem de kıymetli eşine söz verdim. Dedim ki bu can bu bedende olduğu sürece ben Sinan Ateş cinayetinin sonuna kadar takipçisi olacağım. Ucu kime dayanırsa dayansın takipçisi olacağım. Bir tek Sinan Ateş cinayetinin değil. Ben rahmetli Muhsin Başkanımızın da bir cinayete kurban gittiği kanaatindeyim.
Mecliste defalarca konuşma yaptım. Bununla ilgili şu an elimde ne yaptınız diyorsunuz. Şu an benim elimde savcıya araştırma yap talimatı verecek yetkim yok benim. Veya emniyetteki bilgileri hele getirin deme yetkim yok. Benim şu an bir tek yetkim var. Kamuoyunda buldukça bunu gündeme getirmek, konuşmak, takipçisi olacağımı söylemek. Hem Sinan Ateş cinayetinin, hem Muhsin Yazıcıoğlu cinayetinin, hem de Türkiye artık öyle bir çağda değiliz ya. Bu siyasi cinayet nedir arkadaş ya? İnsanlar fikrinden dolayı, bakınız kim olursa olsun, terör faaliyeti dışında kim olursa olsun fikrinden dolayı hiçbir baskıya, hiçbir hele hele cinayete asla kurban gitmemelidir.
Teşekkür.